<laughs> Mesela hiç merhaba falan demedik ya, garibime gitti.
Ne oldu be?
Yani umutsuz değilim. E, fakat imkanlar zor. Bunu herkes biliyor zaten. E, ileriye gitmek kötü imkanlarda, kötü şartlarda e, felsefelerimizi, oyun felsefelerimizi ve temel e, destekleyici bir tavır edinmeleri, e, edinmeleri de desteklerini artırmaları, fakat saha içinde taktik, teknik anlamda. Yani bunu spesifik olarak cevaplayabilirim sana istersen. Onat Serin e, bin dokuz yüz doksan altı yılında Güzelyurt'ta doğmuş, Kalkanlı köyünde yaşayan bir e, Kıbrıslı bir gençtir. E, hayatını basketbol ve çocuk gelişimi üzerine odaklayan e, ve bu adanın e, içerisinde yaşamını sürdüren bir insandır. Eğitimini, e, Onat Serin eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İşletme ve Yöneticilik bölümünü e, okuyarak e, başlatmıştır. Mezun olduktan sonra yüksek lisans eğitimini almak için Köln Spor Akademisi'ne gitmiştir. Ve iki yıllık yüksek lisans eğitimini e, orada spor yöneticiliği bölümü üzerine tamamlamış ve adamızda basketbola, özelde basketbola, genelde spora hizmet etmek için e, adamıza geri dönmüştür. Basketbol antrenörlüğüne uzun süren bir oyunculuk döneminden sonra e, Soyer Spor'da Tahir Soyer'in yanında çalışarak başladım. Onun asistanlığını yaparak başladım. Güzel bir deneyimdi benim için. Çeşitli seviyelerde antrenörlük deneyimi e, yaşama şansı buldum. Biraz e, sayacak olursam on beş yaş altı ligine Mega Basketbol'la katıldım Hasan Kasap'ın yanında. Ondan sonrasında e, A takımlar seviyesinde baş antrenörlük ve yardımcı antrenörlük yapma şansı buldum. Yardımcı antrenörlük dönemlerimde Ahmet Gürel Alp e, antrenörümüzün yanındaydım. Onun dışında e, üniversite liginde de maç maçlara çıkma şansı buldum. Almanya'da da e, Rheinstars kulübünde bazı e, maçlara katılma şansı buldum. Benim genel olarak basketbol anlayışıma da uygun olan e, sistemi takımıma yerleştirmeye çalıştım. E, bu sistem hızlı basketbol, e, geçiş oyunu üzerine oynanan hızlı e, ve atletik bir sahip, e, takıma sahip olduğumdan dolayı da hızlı e, ve denemeyi artırarak daha çok e, verim almayı hedefleyen bir sistem üzerinden e, oyunumuzu oynadık. Tabii e, Aklanders iki Haziran iki bin yirmi üç yılında aktivitelerine başlamıştır. E, kuruculuğunu benim ve on dört kurucu üyemizin daha üstlendiği bir gençlik derneğidir aslında. Ama temelde e, sportif faaliyetler gösteren bir e, organizasyondur. Şu an bildiğiniz gibi e, başladığımız spor dalı ise basketboldur. Bu basketbol e, faaliyetlerimizi Güzelyurt, Lefkoşa e, bölgelerimizde başlattık. Şu an için Aklanders oluşumunda, Aklanders organizasyonunda bu dernekte doksana yakın sporcu kayıtlıdır. E, ve bu çocuklarımızla e, basketbol antrenmanlarımızı ve etkinliklerimizi sürdürmekteyiz. Altyapı basketbolu benim için bu adada e, en önemli şeylerden biridir. Hatta burada kalış e, ve çalışma sebebimdir aslında. Benim e, kendime belirlediğim hedeflerimin arasında e, gençlere ve çocuklara katkı koymak, onların saha içi ve saha dışı gelişimini sağlamak vardır. Ve bunu spor yoluyla yapmak isteyen, yapmayı hedefleyen bir kişiyim. E, bu yüzden de benim için altyapı basketbolu, altyapı sporları ada genelinde ve e, aslında tüm dünyada büyük önem arz etmektedir. Bu yüzden e, benim burada bu spor camiası içerisinde en çok önemsediğim şeylerden biri aslında e, altyapı basketboludur. Çok güzel bir soru. E, bizler az önce de belirttiğim gibi e, çocuklarımızın sadece saha içinde e, gelişimini önemsemiyoruz. Bundan ziyade buna ek olarak biz onların saha dışındaki gelişimlerini de e, önemseyen ve bunların üstüne sürekli ailelerle istişare ederek vurgu yapan bir e, oluşumuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Sporun içerisinde çocuklara eğitim verirken, sporu kullanarak çocuklara eğitim verirken aslında birçok e, şans elde edip onların onlara doğru şeyleri e, öğreterek saha dışında da aslında farkında olmadan, onlar farkında olmadan saha dışında da bunları gündelik hayatlarına ve sosyal yaşantılarına uyarlamayı hedefliyoruz. Bizim tüm e, çalışma felsefemiz de e, bu yöndedir aslında. E, çünkü e, inanıyoruz ki sadece saha içinde e, çocukların çocukların geliştirilmesi doğru bir yaklaşım değildir. Sizler de biliyorsunuz ki e, uzun yıllardır ülkemizde profesyonel olan e, kişi sayısı, çocuk sayısı çok azdır. Bu yüzden biz inanıyoruz ki herkese profesyonel olacakmış gibi, her çocuğa profesyonel olacakmış gibi yaklaşmak onlara yapılan büyük bir haksızlıktır. Ve biz e, Bu yüzden onlara saha dışında da e, bir şeyler katmayı hedefliyoruz ve tabii ki de bunu e, sporu ve sporun güzel yanlarını kullanarak e, öğretmeyi hedefliyoruz. Bu da çok güzel bir soru aslında. E, genç oyunculara e, ve çocuklara temel oyun bilgisini aslında bizim takip ettiğimiz bir e, sistem vardır. Biz uzun dönemli atletik yeteneği geliştirme modeli üzerine e, çalışmalarımızı odakladık ve temel modelimizi, temel felsefemizi bu yönde geliştirdik. Bu sistem üzerinde, e, bu yapı üzerinde gereken ne varsa bizler de sahada e, uygulayarak onlara öğretmeye e, çalışıyoruz. Bunu da size kısaca şöyle özetleyebilirim. E, birkaç bölüme, yaş aralıklarına göre birkaç bölüme bölünmüş bir e, sistemdir ve her sistemde e, farklı, her yaş aralığında farklı farklı e, farklı farklı kurallar, farklı farklı geliştirilmesi gereken yetenekler vardır. Bizler de bunlara odaklanarak e, o sistemin gerektirdiklerini çocuklarımıza uygulayarak, onları eğlendirmeyi temelde e, baz alarak e, felsefelerimizi, oyun felsefelerimizi ve temel e, yetenekleri öğretmeye çalışıyoruz. E, bizler genç oyuncularımızı e, dediğim gibi az önce oluşturduğumuz bir sistem üzerinden takip ediyoruz ve oluşturduğumuz skalalarımız vardır. Bu skalalar içerisinde e, çocuklarımızın aslında e, işaretlemeleri gereken, doldurmaları gereken boşlukları vardır. Tiklemeleri gereken kutuları vardır, öyle söyleyeyim size. Ve e, aslında bunların hepsi e, bir sonraki aşamaya geçmelerini, e, geçmelerinde onlara yardımcı olacak yeteneklerdir. Bu yetenekleri, e, bu yetenekleri geliştirdikçe onlar da aslında gelişimlerini doğru ve güzel bir şekilde tamamlıyorlar. Ve bizim oluşturduğumuz bu skalalarda tamamen uzun yıllardır yapılmış e, bilimsel çalışmalar sonucunda Amerika'da, Almanya'da ve e, Avrupa'nın başka diğer e, önde gelen basketbol ülkelerinde kullanılan sistemlerin e, basketbol oynamak için gerekli olan tüm e, yeteneklerin aslında bir havuzudur ve bunların tümünden meydana gelmiştir. Biz de bu yüzden e, bunu takip ediyoruz ve olabildiğince buna sadık kalarak e, oyuncularımızın, çocuklarımızın gelişimlerini takip ederek e, doğru şekilde ilerlemelerini sağladığımızı düşünüyoruz.
Bu benim için çok önemli bir soru. Ee, yüksek lisans tezimi erkek, erken yaşta tek bir spora odaklanma e, ve ailelerin bu konudaki e, perspektifleri üzerine yapmış biri, biri olarak sizlere söyleyebilirim ki ailelerin çocuklarına yapacağı e, aslında en olumsuz şey onları gereğinden fazla desteklemek e, ve e, sevmedikleri ya da tat almadıkları bir şeyi yapmaya itmektir. Maalesef ki bazen ailelerimiz e, kendi yapamadıklarını çocuklarına yaptırmaya e, çalıştıklarından beklentilerini e, çok yükseğe çıkarıp aslında farkında olmadan çocuklara zarar veriyorlar. Bu yüzden e, benim onlara tavsiyem spor yapan çocuklara e, olabildiğince desteklerini artırmaları, fakat saha içinde taktik, teknik anlamda yorum ve müdahalede bulunmamalarıdır. Bu onlara e, benden bir tavsiye olsun. E, olumlu etkilerine gelecek olursak, eğer çocuğunuz üzerinde gerçekten olumlu bir etki yaratmak isterseniz benim size en büyük tavsiyem destekçi olun. Onların mutluluğunu önemseyin. Olabildiğince küçük yaşlarda e, farklı farklı spor dallarına dahil edin ki oradan bir sürü kazanım elde edip ileride odaklanacakları spora e, uyarlayabilsinler oradan kazandıkları deneyimleri. E, dediğim gibi aileler bu konuda e, çocuklarının, e, sporcuların gelişimi konusunda büyük bir öneme sahiptirler. Ancak e, bunu ancak bunu sadece e, onları ciddi şekilde destekleyerek e, yapabileceklerini söyleyebilirim. E, bizler e, bizimle çalışan sporcularımıza sporun büyük e, birleştirici gücünü kullanarak aslında takım oyunu olan basketbolu öğreterek, bunu oynatarak ileride de bir şey yapmak isterlerse güzel bir takımın içerisinde yer alıp etrafına insanları çekip onlarla nasıl güzel şeyler elde edebileceklerini e, onlara basketbolu, sporu kullanarak öğretmeye çalışıyoruz. Daha spesifik olacak olursak tüm spor dallarında da aslında öğretilmesi gerektiği gibi e, sporcularımıza zaman yönetimini, e, kaygı ve stres yönetimini e, öğretmeye ve bunları mümkünse ilerideki sosyal yaşantılarına ve eğitim hayatlarına e, uyarlamalarını sürekli ve düzenli olarak e, tavsiye e, ediyoruz. Temelde odaklandığımız noktalar her ne kadar saha içindeki yetenek, e, yetenek geliştirmek e, için yapılan çalışmalar olsa da aslında bu çalışmaların tümünün içerisinde kendi hayatlarına, ileride e, kendi sosyal hayatlarına uyarlayabilecekleri e, kazanımlar e, elde etmeye çalışıyoruz. Ve tek temennimiz, aslında en büyük temennimiz onları ileride yetişkin e, oldukları zaman iyi ve donanımlı bireyler olarak gözlemleyebilmektir. Bu bizi en çok mutlu edecek şeydir.
Aslına bakarsanız bu konu çok e, geniş bir konu. Belki de bunun üzerine bir program yapılabilir. E, fakat şöyle söyleyebilirim ki genelde sporun e, çocuklarımıza, gençlerimize kazanımı çok büyüktür. Tamamen e, takımlarında edindikleri rol, e, antrenörleriyle ve arkadaşlarıyla olan ilişkilerden öğrendiklerini aslında ileride farkında olmadan kendi karakterlerinin oluşumunda tüm gençlerimiz kullanıyorlar. Bu yüzden spesifik olarak sizlere verebileceğim bir e, örneğim olmasa da e, birçok konunun onların, yani sporun içerisindeki birçok konunun onların ilerideki karakterlerinin oluşumunda büyük bir rol oynadığına inanırım ben. E, ve bu yüzden e, çok da önemserim çocukların e, genç yaşta spor yapması, özellikle bir takım sporu yapması. Çünkü bireysel sporlar da vardır. Orada da kazanımlar çok fazladır ama bir takım sporunda sadece kendileri tek başlarına hareket etmeye, e, ederek bir şeyler yapamayacakları için bunu öğrenmeleri ileride onların sosyal yaşantılarında çok büyük e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Oyuncuyken pek gurur duyduğum bir başarı yoktur açık söylemek <laughs> gerekirse. Ee, ki yani bunu söylüyorum. E, altyapılarda milli takımlara çıkmış ve e, neredeyse tüm yaş gruplarında e, takımımla birlikte kupaları kazanmış. E, oralardan bir sürü kazanımlar e, elde etmiş biri olarak e, size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki altyapılarda veya e, oyunculukta bir e, gurur duyduğum pek de büyük bir başarım yoktur. Antrenörlük olarak ise benim için en büyük gurur şu an e, ve geçtiğimiz senelerde benimle çalışan e, sporcularımızın gelip bana e, ben bu sporu yapmaya e, devam etmek istiyorum demeleri veya e, gelip e, bana ben sporla ilgili bir bölüm okumak, okumak istiyorum demeleri e, aslında benim yaşadığım en büyük gururlardan, e, en haz duyduğum başarılarımdan bir tanesidir diyebilirim. Bana sorarsanız e, gidilecek gerçekten çok yolumuz vardır. E, fakat e, bu yolda ilerlemek bu ada içerisinde e, bana ve basketbol camiasındaki birçok insana keyif veriyor. Çünkü e, ben burayı boş ve geliştirilmesi gereken çok değerli bir pazar olarak görüyorum. E, şöyle söyleyebilirim ki bu boş pazarda ne kadar güzel şeyler yapsanız e, o kadar aslında katkı sağlamış olursunuz e, ada basketboluna ve çocukların gelişimine e, ve belki de A takımlarda oynanan e, basketbolun kalitesine. Şimdi şöyle söyleyebilirim ki gelecekte benim e, ümitlerim arasında altyapılarda doğru eğitimi verip daha yetkin gençler e, yetiştirmek, daha e, donanımlı insanlar bu adaya getirmek. E, bu yüzden de gönül ister ki E, ada basketbolumuzu bu yönde kullanıp e, doğru insanlar yetiştirelim ve adayı aslında sadece basketbolda değil de e, genel olarak ileriye götürebilelim. E, inanıyorum ki yetkin bireylerle, e, donanımlı kişilerle e, yurt dışı bağlantılarımızı artırıp uluslararası anlamda da e, bu ada basketbolunu e, duyurabiliriz ve hatta ada basketbolu sayesinde e, bir şekilde kendimizi ambargoların içinden çıkarıp e, dünyaya ulaştırabiliriz. E, benim görüşüme göre e, A takım basketboluna odaklanmaktansa e, altyapılara odaklanıp altyapılarda daha çok çalışıp iyi antrenörlerimizi daha çok altyapılarda geliştirip uzun dönemli bir planla daha güzel e, ve kaliteli işler e, yapmak bizler için, hepimiz için daha hayırlısıdır ve daha güzel olacaktır. E, yani umutsuz değilim. E, fakat imkanlar zor. Bunu herkes biliyor zaten. E, ileriye gitmek kötü imkanlarda, kötü şartlarda pek kolay olmasa da e, asla imkansız değildir. E, ben inanıyorum ki özveriyle, emekle yapılamayacak hiçbir şey yoktur. E, tekrardan söyleyeceğim gibi e, doğru eğitimle, doğru kişilere dokunarak e, ada basketbolunu ileriye götürebiliriz diye düşünüyorum.